Hababam Sınıfı müziğinin bestekarı kimdir? Ben önce Hüseyin abinin fikrini almak istiyorum.
Buradaki arkadaşların yaş ortalamalarını göz önünde bulundurduğumuz zaman ismen siz okuduğunuz zaman şıkları hepsini bilebileceğini tahmin ediyorum. Ama format gereği de bir isim vermem gerekirse en gencimizi söyleyeyim ben. İdris arkadaşımızı söyleyeyim.
Hüseyin abi bence yanlış düşünüyor. Ben bu konu hakkında bir fikrim var en azından. Bence Şenur ablayla Fatma Gül arasında kaldım ben. İkisinden birisini söyleyeceğim. Çünkü gözlerinden alıyorum bilmediklerini.
Yanılıyor olabilir.
Yanılıyor olabilir. Yani çok korktu bence bu ifadeden. Yanılıyor olabilir.
Yok, hiç korkmadım.
<laughs> Biraz daha cesur bir tarzı.
<laughs> Hatta %51'e 49 oldu. <laughs>
<laughs>
Ya o yüzden bence çok önceden konuşmamak lazım. Benim de isim vermem gerekiyor galiba.
Evet, siz de olsanız kim verirsiniz? Birazdan yapacağız oylama çünkü.
Serpil Hanım'ı söylüyorum.
Serpil Hanım diyorsunuz. <laughs> Serpil Hanım'a mikrofonu bir uzatalım. Ben cevap hakkı dolu çünkü.
Vallahi şıkları okuyunca bilemiyorum yine de.
Bilme ihtimaliniz var yani sonuçta, değil mi?
Yani olabilir.
Çünkü kafadan atıp tutturabilir yani Serpil Hanım.
Yani müziğini evet hepimiz biliyoruz da isime gelince şu an heyecandan bile unutuyoruz.
Ya ben hani kimsenin bilebileceğini düşünmüyorum. Yani bilebilir gerçi. Hani %50-50, 50-50 veriyorum.
Evet.
Ama bana göre de İdris veya Serpil Hanım diye düşündüm. Olabilir. Ama bilinemez.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Bilinemez.
Ben de bir isim vereyim o zaman. Ben de Pelin diyorum.
Pelin Hanım. Yani şu anda ortam en çok Hasan Bey ile Halil Bey'e yarıyor bak. Hiç burada hiç ses çıkarmıyorlar. Niye biliyor musun?
Evet, sessiz.
Onlar çok güzel gidiyor. Biz niye konuşalım ki yani? Bak.
Tabii ki hepimizin kafasında soru işaretleri var şu anda. Tak diye isim söyleyemiyoruz ama ben de Halil abiyi söylemek istiyorum.
Evet.
O bilemez.
Halil abi. Evet. <laughs>
Şimdi yaş itibariyle Hababam sınıfının bütün filmlerini seyretmişizdir. %100 seyretmişizdir. Yani yazarından tutun oyuncularına kadar hepsini tanıyorum veya isimlerini de biliyorumdur ama müziğinin kimin yaptığını pek çıkartamam. Ama belki şıklarda hatırlayabilirim.
Öncelikle yarışmacı arkadaşların tespitleri gerçekten çok doğru. Yani ben olay dışında kalmış oldum. <laughs> Ama Halil Bey'in de söylediği gibi yani unutulmayan bir film Hababam Sınıfı.
Evet.
Unutulmaz da yani. Kadro çok güzel.
Hala da seyrediliyor.
Oyuncular çok güzel. Ses yönetmenleri çok güzel.
<laughs>
Yani arkadaşlara bence kim bilemez?
Kim bilemez? Sizce kim bilemez mesela?
Hüseyin Bey bilemez.
Hüseyin Bey bilemez.
Zaten bakışlarından beni çok sevdiğini anlamıştım ben.
<laughs>
Beni hiç yanıltmadı. Ama beni seçerse yanıldığını anlayacak.
Tamam. Şimdi ben artık soruyu sormaya başlıyorum. Oylamaya geçiyoruz. İdris, sence kim bilemez?
Şöyle bir gözlere bir tekrardan bakayım şöyle bir.
Tamam, gözlere bakalım.
Abi biliyor.
O biliyor mu?
Abi biliyor kesin.
<laughs> Kesin biliyor.
Ben Şenur abla diyeceğim.
Ben Serpil Hanım diyorum.
Serpil Hanım bir oy oldu.
Ben de Şenur Hanım diyorum.
Şenur Hanım 2 oldu.
Ben biraz önce söylediğim gibi Hüseyin abi diyorum.
Hüseyin
Hüseyin abi sadece bunun melodisini hatırlıyor. Yazanı bilmiyor olabilir diyorum.
Evet, risk alıyorsunuz bir yandan da, evet.
Peki bilirsem ne olacak?
Eleme şansınız oluyor. Çok güzel. İşin en tatlı kısmı o zaten. Evet. Mikrofon duramıyorum. Aynen. Yani çok riskli bir şey aslında birine oy vermek burada. Şu anda oylarımız 4 oy oldu. 2 Şenur Hanım'a oy geldi. Bir Serpil Hanım'a, bir de Hüseyin Bey'e oy geldi. Şenur Hanım'ın fikrini alalım. Kim bilemez?
Ben Halil abi söylüyorum.
Halil abi bilemez diyorsunuz.
Bilemez diyorum.
Evet.
Ben Serpil Hanım bilemez diyeceğim.
Serpil Hanım bilemez diyorsunuz.
Evet.
Serpil Hanım 2 oy oldu.
Ben de Halil Bey diyorum.
Halil Bey diyorsunuz.
Ben de Serpil Hanım diyorum.
Serpil Hanım 3 oy mu oldu böylece? Hababam Sınıfı filminin müziğinin bestekarı kimdir? A. Erol Evgin, B. Melih Kibar, C. Fikret Kızılok, D. Cahit Berkay. Biraz düşünebilirsiniz. Yani üzerine fikir yürütmeniz açısından biraz düşünebilirsiniz. Ağzınızdan bir Cahit Berkay'a hemen bir yine verebilirsiniz Cahit Berkay cevabını. Ben sadece düşünme payınız olduğunu söylemek için söyledim yani biraz.
Ben Cahit Berkay diyorum.
Cahit Berkay diyorsunuz.
Evet.
Cevabınız net mi?
Net.
Net.
Bilemiyorum.
Cevabınız net.
<laughs> Değil de olabilir.
Şimdi cevabınızı aldık, cebimize koyduk. Cevabınız doğru.
Tamam.
Hüseyin Bey, siz biliyor muydunuz sorunun cevabını? Biliyorsunuz. Hasan Bey?
Evet.
Ah, ben bilmiyorum.
Hasan Bey kim mesela?
Cahit.
Cahit Berkay sizce? Cahit Berkay sizce?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bence Melih Kibar.
Melih Kibar.
Cahit Berkay.
Fikriniz yok, bilmiyorsunuz. Şenur Hanım. Fikriniz yok. Doğru cevabı açıklayayım mı? Açıklayayım mı? İstiyor musunuz doğru cevabı? Açıklayayım. Cevap Melih Kibar olacaktı.
Yok.
Evet. Cahit Berkay Yeşilçam filmlerinin birçoğunun müziğini yaptığı doğru ama Hababam Sınıfı Melih Kibar.